Atatürk Hristiyan olsaydı ve ülkenin inancı Hristiyanlık olsaydı ülke Avrupa düzeyinde olurdu eminim demiş. Öyle olurdu. Kardeşim onu geç. Osmanlı Hristiyan olsaydı, Osmanlı mesela Fatih'ten sonra Hristiyan olsaydı, İslam din min yürümeseydi, İstanbul Hristiyan inanca sahip bir kavmin elinde kalsaydı bugün dünyanın merkeziydi. Türkler Hristiyan olmuş olsalardı şu anda dünyaya hükmediyorlardı.
Kendisine Diamond Tema denilen bu genç 3-4 açıda yanılmakta ve ahlaksızlık yapmaktadır. 1. Agnostik olduğunu iddia etmekte ancak ateistlik yapmaktadır. Bu yalandır ve yalanı dolayısıyla ahlaksızdır. Zira bir agnostik bireyle siz din hakkında veya Tanrı hakkında konuşamazsınız. Çünkü bu bilinemeyeceğini söyler. Bilinemeyeceğini söyleyeceği için bir fikir beyanında bulunulamayacağına inandığı için bir fikir beyanında bulunamaz. Aslında kendisinin bu konudan ekmek yiyebilmek adına yapmış olduğu, sergilemiş olduğu şey iddia ettiği şeyle taban tabana zıttır. Bu ateistik bir faaliyettir. Kendisi tipik bir ateisttir ancak agnostik olduğunu söyler. Bu yalan dolayısıyla ahlaksızdır. 2. Ülkemizde bir güruh var. Burada güruh kelimesini özellikle kullanıyorum. Batıya bakmaktan boynu tutulmuştur bu güruhun. Bu güruh öyle bir güruhtur ki İslam batıdan gelseydi bu güruh Müslüman olurdu. İşte bu şahıs da onlardan birisidir. Zira Türklerin en büyük zaferlerine baktığımızda en büyük zafer dönemleri, en büyük ihtişam dönemleri hep İslam'dan sonra İslam ile alakadar oldukları döneme tevafuk etmektedir, tekabül etmektedir. İster Selçuklu'yu araştırın, ister Osmanlı'yı araştırın. En böyle altın çağ dediğimiz dönemleri hep İslam vesilesiyle İslam sayesinde olmuştur. 3. Biz Cumhuriyet'ten sonra bu gencin iddia ettiği şeylerin hemen hemen hepsine nail olduk, ulaştık. Bütün ilke ve inkılaplarımızın tamamı Avrupa'dan alındı. Bırakın bahsettiği şekilde çok ileri düzey bir seviyede olmayı, kendilerinden aldığımız insanların seviyesinde bile, yani muasır medeniyetler seviyesinde bile olmadığımızı yine bu insanlar söylüyorlar. Eğer bahsettiğiniz gibi olsaydı şu an bizim bahsettiğiniz seviyenin çok ötesinde olmamız gerekiyordu. Alfabesinden kılık kıyafet kanununa kadar, ceza hukukundan bilmem neyine kadar tamamını kendilerinden aldığımız insanların gerisindeysek ve İslam ile yönetildiğimiz dönemlerde onların çok ötesinde bir mahiyete sahip, bir güce sahip isek bu sizin sözünüzün taban tabana yalan olduğunu gösterir. Ve son olarak ateizm bir savunu olabilecek kıymette bir şey değildir. Ateizm tepkisel bir davranıştır. Ateizm varlığını sadece İslam'a hakaret etmeye borçludur. Çünkü görüyorsunuz bu şahıs Hristiyanlığı neredeyse övecek raddeye gelmiş. Ateizm varlığını sadece İslam'a hakaret etmeye borçlu olduğundan dolayı bu genç fikirsel varlığını İslam'a borçludur. Sen fikirsel varlığını bize borçlusun.